Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Damla, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Master Yıl açacağız. Çok istiyordum. Nereye?
Dur. Ben de açayım.
Bir dakika. Şöyle sen şey yapma.
Dur
Teyzem oyuncak şirketinde çalıştığı için açtı. Tamam. <gasps> Aman tanrım, sen şaka yapıyorsun.
Ben de sarılabilir miyim?
Küçük. Küçücük.
Baksana. Küçücük ağzı var.
Ay popuşu popuşu popuşu.
Bakayım. Ayağı yok.
Yok ya.
Neden ayağı yok abla?
Ya arkadaşlar, şunun tatlılığına bak. Ben bundan yiyeceğim. Ellere bakın, küçücük. Bundan bir sürü fotoğraf çekebilirim. Bunu da saklayacağım arkadaşlar bu arada. Arkasında kendi fotoğrafı var. Saklayacağım çünkü bu benim için çok değerliydi. Bayağıdır istiyordum almak. Ama alamadım. Teyzemin şirketinden olduğu için teyzem bana sağ olsun bulmuş. Deliriyorum. Bayağı fotoğraf koyacağım. Neyse, görüşürüz.